Vanî ay xwendî, ay însan pêro çipikan dano piro, van wa tu weş bî, tim weş bî. Gelê Zazayan, bo mi ra bonî. Ma dinya de pancês mîlyonî nufusê ma esto. Ma bi ziwanê xwu, irf û edetê xwu nêvanî. Ma cilanê şarî xwu ra danî, ma haway irf û edetê şarî rayîr şonî. Eyro dinya de esta hewt sey û pancas yew milyon nüfusê cin çin o, bir devlet, Birleşmiş Millet ortak için zaf ülke esti mesela yew milyon nüfusê cin çin o. Semedê ay way, bo mesela serê newê yenî, şar herb keno, bi namê xwu ma tu îş nişî bikin. Bi namê xwu yo muxtarê ma bîle çin o. Semedê ay way, ma bi irf û edetê xwu, ma bi ziwanê xwu, ma bi gelenekê xwu, ma bi kulturê xwu, ma xwu bi îfade bikî. Anawa nêbeno. Ez ewta yew çî zî wanena Mahmud Xoca.
Ha, buyurun.
Zazalar hiçbir ne Kürttür ne Türktürler. Zazalar Kürtçenin ve e, Türkçenin lehçesi değildir. Zazalar bir aşiret değildir. Zazalar Kürtlerin kolu ve bacağı değildirler. Zazalar üst çatısı yoktur. Zazalar Kürt ve Türk de değildirler.
Evet, haklısın, çok doğru.
Zazalar Zazalar kadim halk, yerleşik bir halktır. Ta bunun dört bin, beş bin liraya kadar geriye götürebilirim.
Evet.
Yani bu Anadolu'da kadim halk biziz. Ama biz kültürümüzü, irf û adetlerimizi, tarihimizi bırakmışız.
Doğru. Bira, peki Zazalar siyaset yapmadığı sürece kimse bunları muhatap almaz. Zaza halkını yok edecekler, inkar edecekler. Buna karşı ne, ne yapmak lazım?
Alo.
İçin kimse Zazaları e, şey yapmıyor, yani var olduğunu kabullenmiyor, toplumu inkar ediyor.
Evet.
Ses alıyor musun?
Hocam hikayenin e, sonuna geldik.
Evet.
Söylemek istediğiniz bir şey varsa söyleyin, yoksa misafirlikteyim. Kapatacağım.
Tamam bra. Ben sana çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Ben de teşekkür ederim. Ee, Zaza T V'de çalışan bütün çalışanlara teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Tüm Zazana vana ay Zaza T V'de xeftêno, ay işçi kure xeftênî, evana baş bê, manê başê bê, şima hemîne serkewtiş wazena.
Sağ olun, var olun. Sağ olun.
Koçgiri bölgesinde el sanatları olarak halı ve kara saban en baştan geliyordu. Bu halıların ne zaman yapılmaya başladığı tahminen bin yedi yüz yıllarına dayanır. Bu çalışma köylerden bin dokuz yüz altmış beş yılına kadar sürdü. Ama her yapılan halıların içinde mutlaka Z harfine benzer desenlere yer veriliyordu. Köylerden yaptığımız araştırmalarda Z harfinin bu bölgede yaşayan Zazaları temsil ettiğine dair bilgiler edindim. Bunlar Zaza halkı için en temel belgelerden sayılır.
Sivas ellerinin gülüydü onlar. Birisi Alişir, biri Zarife. Şu Koçgiri'nin de evladı onlar. Birisi Sivas ellerinin gülüydü onlar. Birisi Alişir, biri Zarife. Şu Koçgiri'nin de evladı onlar. Birisi Alişir, biri Zarife. Birisi Alişir, biri Zarife. Birisi Alişir, biri Zarife. bin dokuz yüz otuz yedi yılında Diyar-ı Dersim'de, ilçe-i Hozat'ta iki can vurulur bir mağarada. Birisi Alişir, biri Zarife, birisi Bedenlerden başlar varıp kesilir. Tunç alayına da teslim edilir. Reybere bu başlar kimin denilir? Birisi Alişir, biri Zarife. Birisi Alişir, biri Zarife. Birisi Alişir, biri Zarife. Koçgiri halkı her dem vefalıdır. Kenter gönüllerde ölen anılır. Dilden dile iki can anlatılır. Birisi Alişir, biri Zarife. Birisi Alişir, biri Zarife. Birisi Alişir, biri Zarife.
Vay dünyayı, vah dünyayı, reşara sere daykayım. Vay dünyayı, vah dünyayı, reşara sere daykayım. Gülüm bağımın tebrin, disan min bebext mayim, disan min bebext mayim. Gülüm bağımın tebrin, disan min bebext mayim, disan min bebext mayim. Van dilberan evinedan, şahir akırın şin serdan. Van dilberan evinedan, şahir akırın şin serdan. Kettim didar revangan, tekelü ben abu nişan, tekelü ben abu nişan. Ketim didar revangan, tekelü ben abu nişan, tekelü ben abu nişan. Vay dünyaya, vah dünyaya, reşara sere daykayım. Vay dünyaya, vah dünyaya, reşara sere daykayım. Gülüm bağımın Ser birin İnsanımın bebek mayın, İnsanımın bebek mayın. Gülüm bağımın ter birin İnsan.